Günaydın arkadaşlar. Model şirketimiz MGROS. Öncelikle risk modellerine bakıyoruz. Edward Altman'ın Z-Score risk modeline ve bizim hocalarımızın geliştirdiği sürdürülebilir risk analiz modeline göre şirketin yüksek risk içerdiğini işaret ediyor. Gordon Springate'in S-Score risk modeline göre de düşük risk içerdiğini işaret etmekte. Bizim için bir tanesi yeterli. Hemen aktiflerden değerlendirmeye başlayacak olursak, şirketin varlık yapısında çok belirgin olmamakla birlikte değişiklik oluşmuş. Toplam varlıklar içerisinde brüt işletme sermayesinin bir önceki dönem yüzde kırk dört buçuk olan payı cari dönemde yaklaşık yüzde kırk sekize artarken, toplam sabit kıymetler içerisindeki yüzde seksen buçuk olan payı cari dönemde yaklaşık yüzde doksan bir buçuğa artmış. Toplam varlıklar içerisinde toplam sabit kıymetlerin payı ise bir önceki dönem yüzde yaklaşık elli beş buçuk oranında gerçekleşirken cari dönemde yüzde elli ikiye azalmış. Toplam varlıklar içerisinde nakit ve nakit benzeri varlıkların bir önceki dönem yüzde yirmi bir buçuk olan payı cari dönemde yaklaşık yüzde yirmiye azalırken brüt işletme sermayesi içerisindeki yüzde kırk sekiz olan payı cari dönemde yüzde kırk bire gerilemiş. Kısa vadeli yabancı kaynaklar içerisindeki nakit oranı yüzde otuz dört buçuktan cari dönemde yüzde yirmi yediye azalırken ticari satışlarının içerisindeki nakit oranı yüzde on beş buçuktan yüzde on iki buçuğa azalmış. Toplam varlıklar içerisinde ticari alacakların payı yaklaşık yüzde bir buçuktan cari dönemde yüzde bir buçuğa değişiklik göstermemiş, stabil kalmış.
Brüt işletme sermayesi içerisinde de bir e, değişiklik göstermemiş, çok cüzi bir geri çekilme yaşamış. Stoklarına baktığımızda toplam varlıklar içerisinde stokların yüzde yirmi olan payı cari dönemde yaklaşık yüzde yirmi beş buçuğa artarken brüt işletme sermayesi içerisindeki yaklaşık yüzde kırk beş buçuk olan payı cari dönemde yüzde elli üç buçuğa artmış. Şirket iki bin yirmi birin dokuzuncu ay sonu itibariyle maddi duran varlık kaybı yaşamış. Cari fiyatlarla yaklaşık yüzde yedi oranında işletme bir milyar sıfır seksen yedi milyon iki yüz on iki bin T L iktisadi varlık artışı sağlamış. Kaynaklarına baktığımızda toplam borçlar içerisinde kısa vadeli borçlarının payının cari dönemde kısmen arttığı, uzun vadeli yabancı kaynakların payı ise kısmen azaldığı görülmekte. Net borçları kısmen de olsa çok yavaş, çok küçük artmış. Varlık finansmanında kısa vadeli yabancı kaynakların payı yüzde altmış ikiden yaklaşık yüzde yetmiş üçe artarken, varlık finansmanında uzun vadeli yabancı kaynakların payı yüzde otuz yediden yüzde yirmi altıya gerilemiş. Toplam yabancı kaynakların öz kaynaklara oranı ise yüzde yüz elli üçten cari dönemde yüzde doksan dörde gerilerken işletmenin e, borç oranı oldukça öz kaynaklarına göre yüksek görülmekte, seyretmekte. Neredeyse toplam yabancı kaynaklar öz kaynakların doksan dört kat üzerinde seyrediyor. Şirket varlıklarının yüzde doksan dokuzunu yabancı kaynaklarla fonlamakta. Yani varlıklarının tamamını toplam borçlarıyla fonlamakta. Finansman yapısına daha detaylı bakalım. Daha kapsamlı, daha hassas inceleyelim. Önce yabancı para pozisyonuna bakıyoruz. İşletmenin iki bin yirminin üçüncü çeyreğinde beş yüz beş milyon üç yüz elli üç bin net yabancı para pozisyon açığı taşırken, aradan geçen on iki aylık zaman zarfında yedi yüz kırk iki milyon sekiz yüz elli iki bin yabancı para pozisyonu yaratarak cari dönemde net yabancı para pozisyon fazlalığını iki yüz otuz yedi milyon dört yüz doksan dokuz bin lira olarak gerçekleştirmiş.
Finansman kaynaklarındaki değişikliklerde finansmanda öz kaynağın katkısının yaklaşık yüzde altmış bir buçuk oranında arttığı görülmekte ki bu son derece e, olumlu bir gelişme ve oran olarak da e, oldukça e, yüksek bir oran. Fakat e, borçların payı yüzde sıfır kırk e, oranında azalmış. Bu son derece düşük kalmış. Öz kaynaklarıyla borçlarını karşılama oranı yüzde altmış iki buçuk oranında e, artış oranı oldukça e, güçlü, olumlu. Bu arada brüt e, işletme sermayesi açığı yüzde elli üç oranında artış kaydetmiş. Yani işletmenin brüt işletme sermayesinde muazzam şekilde bir e, azalma söz konusu. yüzde elli üç oranında da bir e, açığın büyümesi hiç e, olumlu değil. Net finansal borçlarının yüzde yirmi dört buçuk oranında azalması olumlu bir gelişme. Evet, döviz pozisyon açığının yüzde yüz kırk yedi oranında artırarak yabancı para pozisyon fazlası yaratması olumlu. Ticari alacaklarıyla ticari borçlarının finansını sağlaması da yüzde yedi oranında son derece düşük bir oran olarak karşımıza çıkmakta. Şöyle genel olarak baktığımızda finansman kaynaklarındaki değişikliğe pozitif yönde bir gelişme sergilemiş iki bin yirmi birin dokuzuncu çeyreği itibariyle. Fakat şirketin toplam borçlarının öz kaynakların doksan dört kat üzerinde seyretmesi hiç olumlu bir durum değil. Bu şirketi çok övüyorlar bütün aracı kurumlar. Ben şaşkınlıkla dinliyorum kendilerini. Neyse, öz kaynaklarına baktığımızda toplam öz kaynaklar içerisinde dönem kar zararının iki bin yirmi birin dokuzuncu ay sonu itibariyle dönem karı olarak artış kaydettiği görülmekte. Öz sermaye karlılığı yüksek ve hızlı oranda artış kaydetmiş. Öz kaynakların yüzde yüz altısını ödenmiş sermaye, yüzde iki yüz on beşini de dönem karı içermekte.
Evet, gelir tablosuna baktığımızda toplam gelirler içerisinde satılan malın maliyetinin stabil kaldığını, değişiklik göstermediği görülmekte. Faaliyet giderleri çok küçük bir artış kaydetmiş. Finansman giderleri belirgin şekilde azalırken esas faaliyet kar payı cari dönemde bir önceki döneme göre eşit düzeyde kalmış, değişiklik göstermemiş. Kar oluşumuna baktığımızda toplam maliyetlerin yüzde yetmiş altıdan yüzde yetmiş beş buçuğa çok küçük gerilemesi, çok cüzi gerilemesinin sonucunda brüt e, işletme karı yüzde yirmi dörtten yüzde yirmi dört buçuğa artmış. Faaliyet giderlerinin yüzde yirmiden yüzde yirmi buçuğa çıkması sebebiyle de çok küçük yavaş bir artış kaydetmesiyle esas faaliyet karlılığı yaklaşık yüzde üç seksen altıdan cari dönemde üç yetmiş yediye gerilemiş. Evet, finansman giderlerinin yüzde beşten yaklaşık yüzde üçe azalmasının sonucunda da vergi öncesi zararı cari döneme vergi karı, vergi öncesi kar olarak yansımış. Nakit akışına bakmadan kar oranlarına bakalım. Önemli olan kar oranlarına bakalım. yüzde üç yüz kırk beş buçuk oranıyla cari dönemdeki kar muhafazakarlığı artışında işletmenin tutucu davranmayıp kar artırıcı muhasebe uygulamalarını tercih ettiğini görüyoruz. yüzde iki yüz otuz iki oranında mali rentabilitesi artarken efektif kar oranı yüzde iki yüz otuz beş buçuk oranında artmış. Vergi öncesi karlılığı yüzde iki yüz otuz sekiz buçuk oranında artarken ekonomik rentabilite yüzde otuz buçuk artmış. Faiz vergi öncesi karlılığı yüzde kırk artarken birikmeli karlılık yüzde yirmi sekiz buçuk azalmış. Faaliyet karlılığı yüzde iki buçuk oranında azalarken işletme verimliliği yüzde yüzün üzerinde yüzde iki yüz yedi buçuk oranında artış kaydetmiş. Evet, şimdi nakit akışında daha e, kapsamlı göreceğiz. Evet, nakit akışı çok parlak değil. İşletme faaliyetinden nakit girişi yüzde sekiz bin iki yüz yirmi yedi oranında azalmış. Esas faaliyetlerden nakit girişi yüzde on bin beş yüz altmış iki oranında azalış göstermiş.
Yatırım faaliyetlerinden nakit girişinin yatırımlardan nakit çıkış oranının yüzde yetmiş yedi artış düzeyiyle yüzde yüzün altında kalışından işletmenin mevcut kapasitesini korumak ya da artırmak için yatırımlara gittiğini anlayabiliyoruz. Bu yatırım faaliyetlerinden yüz on yedi milyon altı yüz kırk altı bin T L nakit açığı vermiş ve vergi öncesi dönem karının nakit akışına göre düzeltilmiş dönem karı yüzde yüzün çok çok altında, sadece yüzde on beş buçuk artışla sınırlı kalmış. Fon kaynak kullanımına baktığımızda fonların yüzde yirmi üç buçukluk kısmını faaliyetlerinden elde etmekte. Bunun yüzde yetmiş altı buçuk oranıyla kısa vadeli borç artışının ana kaynak oluşturması son derece olumsuz. yüzde kırk dört ağırlıkla uzun vadeli borç azalışı, uzun vadeli borçların azalışının ana kaynak oluşturması olumlu olarak değerlendirilebilir. Ama kısa vadeli borç artışının çok yüksek oranda gerçekleşmesi şirketi gelecek dönemlerde finansman açısından zorlayıcı bir olumsuzluk olarak karşımıza çıkmakta. Net işletme sermayesi yüzde yüz doksan buçuk oranında azalmış bir milyar dört yüz sekiz milyon iki yüz seksen dört T L olarak. Satışlarına baktığımızda yurt dışı ihracat gelirlerinde de gerileme var. Yurt içi reel satışları da yüzde on beş buçuk oranında azalış göstermiş. Şimdi göstergelerine bakalım. Likidite oranlarının azalmakta olduğunu ve olması gereken değerlerin çok altında gerçekleştiğinden işletmenin likidite riski içerdiğini görüyoruz. Faaliyet oranları işletmenin e, vasatın üzerinde gerçekleşirken kaynak yaratma gücü son derece belirgin şekilde olumlu olarak artış kaydetmiş. Zaten artış kaydetmesi evet olumlu. Etkinlik oranları vasatın çok altında kalmış. Özellikle optimum düzey etkinlik oranının azalışı, faaliyet karlılık oranının azalması, bu faaliyet karlılık oranının azalması bize buradaki karlılık oranlarının artmasına rağmen kısmen artış göstermiş. Tamamen enflasyonist, yani fiyat artışlarından kaynaklanan bir karlılık oranı var. Kaldı ki işletmenin satışları da yüzde on beş buçuk oranında azalış göstermiş. Satışlar azalırken kar oranları artıyorsa bu enflasyonist Fiyat artışından kaynaklanan kar artışının olduğunu anlayabilmek gayet kolay. Peki tüm bu veriler doğrultusunda yıllık büyüme oranı, reel getiri beklentisi ve dağıtılabilir temettülerinin hesaplanmasının sonucunda temettü kapitalizasyon yöntemiyle reel hisse fiyatı otuz üç buçuk lira olarak hesaplanmakta. Ben e, bu e, raporu hazırladığımda e, o gün otuz yedi lira seksen dört T L'den günü fiyatlayarak kapatmış. Hangi gün yaptıysam bilançosunun geldiği gün hazırlamışımdır muhtemelen. İndirgenmiş nakit akım yöntemiyle de otuz üç lira olarak hesaplanmakta. Beklenen bu veriler doğrultusunda sürdürülebilir ve kalıcı sağlarsa beklenen büyüme oranı da yüzde on sekiz olarak hesaplanmakta. İşletmenin büyüme oranlarına baktığımızda e, satışlar reel olarak yüzde yaklaşık on dört oranında azalış göstermiş. E, Net kar büyümesi yüzde yüz otuz buçuk, o da e, tamamen elindeki stokların, ucuza mal ettiği stokların bu aşırı fiyatların yükselmesinden kaynaklanmakta. Reel olarak varlıkları yüzde yirmi beş buçuk küçülmüş. Evet arkadaşlar, yani durum bundan ibaret, yüzde on sekiz büyüme. Yani para, gıda perakende bu kapanma döneminde satışlarının azalması Migros'un politikasını, ticari politikasını gözden geçirmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani hisse senedi yatırımcılarının en azından dışarıda, bu şirket için söylüyorum, dışarıda rekabet halindeki olduğu diğer hipermarketlerle çok kolay göze gözlemlenebilir. Mesela ben son derece bunu gözlemleyebiliyorum. Yani insanlar Şok'ta, BİM'de, efendim işte bu tür hipermarketlerde bulamadıkları bir ürün için Migros'a gidiyorlar. Öncelikleri Migros değil. Bunu gözlemleyebiliyorum. Niçin? Oturduğum binanın altında Migros var.
Bakıyorum ben çarşıda geçen. Yani e, hisse senedi yatırımcısı yatırım yaptığı şirketleri bu şekilde de gözlemleyebilir. Yani çarşıdan eve giden vatandaşın elinde kaç tanesinin Migros poşeti var, kaç tanesinin diğer alternatif rekabet halinde olduğu hipermarketlerin poşetleri var. Bunu çok güzel kolaylıkla kendisi de analiz edebilir. Bakın size bir ipucu daha vermiş oldum. Evet arkadaşlar, bir başka model şirketle birlikte olmak üzere herkese kayıpsız seanslar temenni ediyorum.